Arkadaşlar, ben Tunahan Keskin. Biraz önce size Part birde üst menüleri anlattım. Şimdi yandaki menüleri anlatacağım. Bu menüler seç, bitmap, vektör, web, renkler ve görünüm menüleri. İlk öncelikle bir resim açalım. Şuradan, evet, açalım. Olduğunuz gibi bir resim ekledik. Bu resmi seç butonundan işaretçi şeyle herhangi bir yere sürükleyebiliyoruz resmi. Herhangi bir yere koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz yere hareket ettirebiliyoruz. Daha sonra alt seçim aracı var. Bu alt seçim aracıyla da alt tuşuna basıp kopyasını çıkartabiliyoruz. Şimdi bir daha göstereyim. Alt seçim aracına tıklayıp alt, alt tuşuna basıp üstün farenin sol tuşuyla hareket ettirip başka bir yere kopyalayabiliyoruz. Örnek bir resim böyle kopyalayabiliyoruz. Hmm, bu alt seçim aracı böyle. İşaret seçim aracı da herhangi bir hareket ettirme tuş hareket ettiriyoruz fotoğrafı. Bu ölçek aracı ölçek aracı ekrandaki resmin bozmadan büyütüp küçültüyor. Şöyle bozmadan, görüntü kalitesini falan bozmadan hareket ettiriyor, büyütüp küçültüyor. Şöyle hareket ettiriyor, döndürüyor. Olduğu yerde döndürüyor. Tekrar bir daha göstereyim. Şöyle hareket ettiriyor. Büyütüp küçültüyor. Şöyle döndürüyor doksan derece. Ben C T R L Z yapayım, geri alayım. Sonra kırp işareti var. Kırpma aracı var. Kırpma aracı herhangi bir resmin bölümünü seçiyor. Şöyle kırpıyor. Alt tuşuna basıyor. Herhangi bir resmin seçerek kırpıyor. Herhangi bir yeri seçip Enter'a bastık mı orayı kırpıyor. Tekrar göstereyim. Şöyle herhangi bir yeri seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Kırpıyor. Daha sonra bitmap bölümünden oval, oval seçim. O alanı işaretliyoruz. C T R L X yapıyoruz. Ve o alanı gördüğünüz gibi görüntüsünü alıyor. Daha sonra kement aracı var. Kement aracı da bir yeri böyle seçiyoruz. C T R L X yapıyoruz. Gördüğünüz gibi o alanı şey o alanı alıyor.
O alanı kırpıyor, kement yapıyor, yani kırpıyor. Daha sonra fırça var. Herhangi bir alanı fırçayla boyuyor. Fırça seçiyor. Alt tuşuna basıyoruz. Yüzündeki rengi rengi alıyor. Daha sonra o rengin bize boyasını veriyor. Tekrar yapayım. Mesela şöyle saçının rengini alıyor. Alt tuşa basıp saç rengini alıyoruz. Daha sonra bize buraya saç renginin boyasını veriyor. Rengini veriyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu fırça aracı da bu işlemi yapıyor. Kurşun kalem aracı herhangi bir yeri boyuyor. Alt tuşa basıyoruz. Şöyle bize yine bu, bu da aynı bir rengini veriyor. Herhangi bir rengi, metnin bir yerini belirliyoruz ve o rengi veriyor bize. Silgi aracı var. Herhangi bir yeri siliyor, temizliyor. Silgi aracı bu işe yarıyor. Daha sonra bulanıklaştırma var. Herhangi bir alanı bulanıklaştırıyor. Daha sonra ölçek lastik damgası var. Alt tuşuna basıyoruz. Onun bize kopyasını veriyor. Şu alt, alt tuşuna basarak fareyi hareket ettiriyoruz. Ve bize o anki zemin renginin rengini veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi onun zemin renginin rengini veriyor. Saç rengini, o anki zeminin rengini kopyalıyor. Bize o rengi veriyor. O anki re-, zemin rengini veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim size. Bize o anki zemin rengini veriyor. Yaptığımız yeri. Bu öyle. Şurada vek-, şurada vektör var. Bu da işaretçi. Bu da işaretliyor, çizgi çekiyor, çizgi aracı. Bu kalem aracı. Bu da aynı kalemle ölçeğini belirliyor. Kalem aracı. Bu dikdörtgen aracı.
Dikdörtgen aracı çizgi çekiyor. Herhangi bir alana çizgi çekiyor. Burada T işareti var. Metin aracı. Şöyle yapıyoruz. Herhangi bir alana yazı yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle yazı yazıyor. İstediğimiz yazıyı yazabiliyoruz. Böyle. Yazıya metin, metin aracı yazı yazıyoruz. Herhangi bir istediğimiz resmin üzerine yazı yazıyoruz. Daha sonra bu on şey. Daha sonra web aracından görüntü ön izleme. Web aracının dikdörtgen sıcak nokta aracı. Gördüğünüz gibi dilim aracı var. Ön plan görüntüsü. Şöyle daha yapayım. Şöyle dilim aracı. <clears throat> Daha sonra şurada şey renkler bölümünde damlalık aracı var. <clears throat> Şöyle şuradan rengini belirleyelim. Damlalık aracı var. Burada boya aracı var. Şöyle C T R L Z yapıp geri alalım. Alt tuşuna basıyoruz. Boyuyoruz. Daha sonra bize o rengin boyasını veriyor. Boyasını veriyor. O rengin boyasını veriyor. Daha sonra evet, bu böyle. Daha sonra görünüm aracı var. Standart ekran modu var. Menü tam, tam ekran modu var. İstediğimiz ekran modunu çevirebiliyoruz. Burada el hareketi var. El aracı. Metni el aracıyla sürükleyebiliyoruz. Şöyle. Bu yakınlaştırma, uzaklaştırma gibi. Şöyle yakınlaştır, uzaklaştır. Şuradan da zaten uzaklaştırabiliyoruz. Daha sonra burada bitmap var. Burada resmin görünüp görünmeyeceğini belirliyoruz. Daha sonra burada yaptığımız uygulamaları geri alabiliyoruz buradan.
Yaptığımız uygulamayı tek tek işaretleyip geri alabiliyoruz. Şöyle geri alabiliyoruz. Daha sonra geçmiş var. Doğru, geçmişte yaptığımız işlemleri burada görebiliyoruz. Burada geçmişteki yaptığımız işlemler. Burada hizala var. Şurada eşit hizala menüleri var. Sonra sayfa. Bu sayfanın yaptığımız uygulamanın katmanı. Burada yaptığımız uygulamanın durumu ve burada yaptığımız katmanlar, yani neler yaptıysak onlar gözüküyor. Burada çoğalmış katman, maske ekle falan, bu gibi işlemler, o gibi işlemler bu burada gözüküyor. Seç diyelim. Sonra renk paleti var. Bu renk paletinden istediğimiz rengi seçerek istediğimiz renkleri seçebiliyoruz. Buradan da çoğulmuş renk zaten. Her istediğimiz renkler var. Sonra renk örneklerimiz burada. İstediğimiz renkleri seçebiliyoruz. Stiller burada. Hmm, daha sonra görüntü düzenleme var. Kırmızı göz araçları var. Kırp var. Şuradaki göründüğü gibi kırp araçları, kısa yol kısa yol tuşları. Burada bulanıklaştırma var. Yani yine keskinlik araçları, soldurma aracı. Soldurma var. Şöyle solduruyoruz göründüğünüz gibi. Ekranı solduruyor. El aracı var. Bu da bu da aynı soldurma gibi. Onunla aynı. Yakma aracı yakıyor. Bu solduruyor, o yakıyor. Bu keskinleştirme. Keskinleştiriyor. Dönüştürme aracı var. Ölçeklerini ayarlama. Deformasyon, serbest döndür falan var. Sonra dönüştürme komutları var burada. Renk ayarları. Cetvelde göster falan. Renk ayarları var. Özel karakterler var burada. İstediğimiz özel karakteri koyabiliyoruz. Hmm. Renk plaketi var. Burada istediğimiz renkleri seçebiliyoruz. Herhangi bir renkleri.
Böyle gördüğünüz gibi. Burada en iyileştir var. İstediğimiz en iyileştir. Örtü, istediğimiz renkleri seçip en iyileştirebiliyoruz aracı. Şöyle yükseltiyoruz. Düzgün değiştiriyoruz. Şöyle. Sonra hmm, durum yaptığımız şeylerin durumları var. Örnekler, hmm, görüntü. Bunları zaten gösterdik. Stiller var. Böyle gördüğümüz form giriş stil, stilleri var. İş gölge. Daha birçok istediğimiz stiller var. Metin yaratıcı stilleri var. Metin yaratıcısı. Chrome stilleri var. Şöyle gördüğünüz gibi stil verebiliyoruz. Metin yaratıcı stiller var. Köşegen stiller. Hmm. Daha sonra hmm, Chrome stiller var. Hmm. Benim yaptıklarım bu kadar arkadaşlar. Sizlere böylece umarım tanıtmışımdır, uygulamışımdır, yardımcı olmuşumdur. Hmm. Son olarak şunları demek istiyorum. Adobe ağırlıklı olarak Macromedia ekibidir ve daha Adobe ile katılmasıyla oluşan bir ekiptir. Ekip Fireworks aslında web tasarımın Macromedia zamanında keşfedilmiş en iyi görsel yazılımdır. Yani Macromedia zamanında geliştirilmiş en iyi görsel yazılımmış. Hmm. Başka burada anlatabileceğim çoğaltma ekranı var. Yeni ka- alt katman. Burada seçimi sil. Herhangi bir seçimi sil var. Mesela bunu üstüne tıklıyoruz. Herhangi bir seçimi siliyor. Böyle. Burada yeni bir bitman görüntüsü. Böyle bir bitman oluşturuyor. Şuradaki bitman gibi bir görüntü oluşturuyor. Burada maske ekle. Herhangi bir maskeyi şöyle ekliyoruz. Yeni bir maske ekliyor. Bu yeni bir alt katman. Yeni bir alt katman oluşturuyor kendisi. Daha sonra yeni çoğaltmış bir katman oluşturuyor. Gördüğün, gördüğünüz gibi yeni bir çoğaltmış. Burada sayfalar var. Bu da aynı yine sayfa ekliyor, çoğaltıyor. Burada böyle gördüğünüz gibi yeni bir sayfa ekliyoruz. Biz bu sayfayı silelim.
Daha sonra karıştırıcı var. Burada karıştırıcı. Burada herhangi bir renkleri şöyle seçiyoruz. Burada istediğiniz her türlü renk var. Bir sürü. Böyle seçiyor burada. Şu ikinci yerde de var. Her türlü istediğimiz renklerin hepsi bulunmuş durumda. Blender. Burada da renk çoğaltmaları var. Şöyle renkleri değiş, büyütüp küçültebiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle büyütüp küçültebiliyoruz. Hmm. Daha sonra katman geçmiş. Burada geçmiş katman ekle, katman sil, maskeyi değiştir. Burada eklediğim şeyleri değiştirip silebiliyoruz. Kendi yaptığımız uygulamaları. Hmm. Burası iyileştirme bölümü. Düzgünleştir. Şöyle. Burada ayarları kaydet var. Şöyle ayarları adımızı yazıp ayarları kaydediyoruz. Ayarları kaydediyoruz. Şu yan butona tıklıyoruz. Burada. Şuraya. Ayarları sil var. Boyutunu iyileştir. Şöyle beş yapalım mesela. Boyutunu iyileştiriyor. Hmm, renk, palet, paleti kaydet gibi işlemler var. Daha sonra burada başka anlatabileceğim sembol özellikleri var. Hmm. Sembol özellikleri. Sonra özellikler var. Hmm. Daha sonra şu renk küplerinin örneklerinin olduğu yerde renk örnekleri ekle. Herhangi bir renk örnekleri eklemek istiyorsak buradan ekleyebiliyoruz. Daha sonra renk örneklerini değiştir var. Onları da değiştirebiliyoruz yeni. Kaydet var, renk örnekleri temizle var. Sürekli ton. Buradan ayarlayabiliyoruz. Renk küpleri. Alt, altta zaten değişiyor. Windows sistemi, Microsoft sistemi, her türlü renk sistemleri var. Böyle gördüğünüz gibi. Ama biz ki böyle dursun yine. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. Gri tonlama var.
Biz yine eski haline getirelim. Rengi göre sırala var. A'dan Z'ye. Biz yine böyle eski haline getirelim. Size sadece göstermek amaçlı. Hmm, özel karakter. Buradan özel karakter ekleyebiliyoruz. Özel karakterler var. Otomatik şekiller var burada. Dalga. Her türlü istediğimiz şekiller burada gördüğünüz gibi. Yapmış olduğum uygulamalarda size bilgi verdiysem, yardımcı olduysam ne mutlu bana. Başka bir uygulamalarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.